Herkese merhabalar. Misratorice'ye hoş geldiniz. Ben de sizlere hoş geldim umuyorum. Bugün sizlerle birlikte aklımdaki kişi açılımı yapacağız. Hadi bakalım neler değişmiş enerjilerde. Kolektifin yani sizlerin hayrına olmasına niyet ediyorum. Zamansız bir zamana niyet ediyorum. Ne zaman denk gelip açıp izlerseniz bu videomu o zaman geçerli olacaktır bu enerjiler. Buna niyet ediyorum. Ve abonelerimin benden alması gereken mesajı almalarına ayrıca niyet ediyorum. Şöyle kartlarımı karıştırayım. Sizler de aklınızdaki insana belli bir süre odaklanın bakalım. Birkaç saniye. Evet, aklınızdaki insan anlık enerjisinde kendisini nasıl hissediyor? Bir görelim bakalım. Aklındaki kişi anlık enerjide kendini nasıl hissediyor? Nelerle meşgul? Nasıl bir gündemi var aklındaki insanın? Evet, böyle bir gündemimiz varmış. Aklındaki kişinin gündeminde şu an neler var? Nelerle meşgul? Nasıl hissediyor kendini peki? Evet. Şimdi bakınız, tılsım asıyla açılışı yaptık. Aziz, değnek üçlüsü, değnek ası, kılıç ası, aslar iki tane as geldi. Bu da hayatıyla ilgili yoğunca bir gündem. Bakın değnek ası, kılıç ası ve tılsım ası var. 3 tane as geldi. Biri tabii ki toprak grubu, hava grubu ve ateş grubu olarak geliyor. Burada su grubundan bir eksikliğimiz var. Bu da kendisinin çok dünyevi bir meselenin içinde olduğunu. Sayalım, bunlar ne olabilir? Alım, satım, ticaret, işte ev alma, araba alma, ticaret yapma, bir şeyi aldım verdim gibi bir şey düşünebilirsiniz. Bir para alışverişinin olması, işle ilgili olsun, kariyer hayatı ya da eğitim hayatı ile ilgili artık nasıl bir gündemdeyse siz kendinize göre alacaksınız benim bu yorumumu. Yeni başlangıç yapmak durumunda. Hatta yeni başlangıç yapmış olabilir. Bu bir iş değiştirme, bu bir şehir değiştirme, bu bir var olan işini değiştirme, yani ülke değiştirme, evet onu diyecektim. Ülke değiştirme gibi gündemler olmuş olabilir. Bir seyahat enerjisi var. Belki de bu kişi şu anda seyahattedir. Bunu da görüyor olabilir. İlla kalıcı bir şey olmak durumunda değil sevgili arkadaşlar.
Burada kişi seyahat amaçlı, tatil amaçlı birkaç gün bir yere gidecekse ben bunu da görüyor olabilirim. Böyle bir gündemi var. Tabii dünya kartının da işin içinde olması zorlu zamanlardan sonra kazandığı bir zaferi işaret ediyor. Fena değil aklınızdaki insan, ben size söyleyeyim. Şeytanın bacağını kırdı denilir ya, öyle bir söz vardır. Sanki şeytanın bacağını kırmış, bir şeylerde ilerleme kaydetmiş gibi görünüyor. Keyfi yerinde bence. Çok kötü değil, çok yoğun. Yani zaten iyiyim ve kötüyüme dair bir şey yok burada. Çok yoğun olduğunu söylüyor. Ne iyiyim ne kötüyüm, bu yoğunluğun içerisinde bir düzen oturtmaya çalışıyorum. Bir istikrar oturtmaya çalışıyorum diyor. Bazılarınız için şöyle, aklınızdaki insan aile büyükleriyle ilgili, ailesiyle ilgili de bir şey yapıyor olabilir. Bakın ailenin miras durumu vardır. Ailenin ticareti vardır. Aileyle iş yapma durumu vardır. Ailesinin iş hayatı için katkıda bulunduğu bir şeyler vardır. Olabilir. Bunlarla ilgili de görüşülen, konuşulan şeyler mevcut. Yani orada aile büyükleriyle de bayağı bir istişare etmek var. Çok iletişim, çok yolculuk, çok hareket. Yani duramaz, duramaz bu kartlar varken bir oradadır bir buradadır. Kafası da çok kalabalıktır büyük ihtimalle aklınızdaki insanın. Yeteri kadar dünyevi yani, sizin anlayacağınız. Peki aklındaki kişi anlık enerjide seni düşünüyor mu efendim? Düşünüyorsa nasıl düşünüyor? Aklındaki kişi anlık enerjide seni düşünüyor mu? Düşünüyorsa nasıl düşünüyor? Aklına nasıl geliyorsun sen onun? Bakalım seni düşünüyor mu? Düşünüyorsa nasıl düşünüyor? Evet, yine bir tılsım onlusu imparatorumuz. Maşallah imparator gelmese olmaz zaten. Bir de sizin çok sevdiğiniz bir deste. İsteniyor bu deste. Bu destek destelerimi de sevmişsiniz ama çok yorum yapan olmamış. Bu deste hakkında da ne düşündüğünüzü merak ediyorum. Lütfen yorumlara yazın benim için. Şimdi ondan da çekeceğim. İlk defa izleyenlerimiz için de diyelim. Evet, aklındaki kişi hakkında ne düşünüyor? Hakkında ne düşünüyor? İmparatora imparatoriçe diyorsunuz ha. Çektiniz kılıçlarınızı. Yine bir dizi, film şeklinde bir açılım gerçekleştireceğiz herhalde. Konuşturacaksınız beni. Evet, destek destelerimizden de alalım. Aklındaki kişinin sana karşı düşüncesi, düşünce enerjisi. Ne düşünüyor?
Uuu, aşk ateşi kartı. Evet, buradaki kartların anlamlarını bilmediğiniz için size şöyle bir sayıyorum. Yönetme, yönlendirme, aşk ateşi, güçlenme ve çözüm yolları kartı geldi. Şimdi anlatalım bakalım ne düşünüyor senin hakkında. Bir kere ne olursa olsun çok büyük bir acı durumu söz konusu. Üstesinden gelemediğiniz bir durum var. Bu kişi sizinle ilgili hem acı içerisinde hem pişmanlık içerisinde ne yapacağını da bilemiyor. Dolayısıyla acısını, travmalarını içinde tutuyor. Bakın kılıç onlusuyla sıfır kartı, deli kartı yazıyor. Aslında bu bir joker kartıdır arkadaşlar. Joker kartı ile kılıç onlusu arka arkaya geldi. Bu da demek oluyor ki aklınızdaki insanın ciddi derecede travmaları, geçmişte yaşadığı çok büyük problemleri var. Sizinle yaşadığı da çok travmatik şeyler, üzücü şeyler olmuş gibi. Ve bu insan karakteri gereği bunu unutarak, sıfırlayarak bir şeyleri geride bırakmaya çalışıyor. Nasıldır biliyor musunuz? Çok acı çekiyorsunuzdur, problem yaşıyorsunuzdur. Ama bunu asla mesela dışarıya vurmuyorsunuzdur, göstermiyorsunuzdur. Bu sizin artık bir karakteriniz olmuştur. Boş vermeye çalışıyorsunuzdur gibi. Ama içeride yatanın, yaşanılan acıları siz biliyorsunuz. İşte böyle bir aklımdaki kişi durumu var. Aklına geliyor musunuz? Gerçekten çok geliyorsunuz. Kendisi bir imparatorsa siz bir imparatoriçesiniz. Bu ne demek oluyor? Kendinin bir benzer kartını size veriyor. Kendinin eşinin kartını veriyor. Bu da aslında bu kişi için sizlerin epey kıymetli olduğunu söyleyebilirim. Sizler çok kıymetlisiniz. Bir kere kişiye çok benziyorsunuz. Bu negatif manada şöyledir. Bir ip iki cambaz meselesidir. Sizi çok benzetir kendine ve der ki ben nasıl bu kadını ya da bu adamı yöneteceğim arkadaşım? Nasıl yöneteceğim? Çünkü bu kişi herkesi ve her şeyi yönetmekle kendini görevlendirmiş. O kadar güçlü ki kan kussa kızılcık şerbeti içtim diyecek aklınızdaki insan. Çok güçlü, maddi olarak da olsun, etrafı tarafından da olsun olabilir yani. İlla maddi olarak olmak zorunda değil de öyle bir karakteri vardır ki söz geçiriyordur, sert, duygularıyla değil, daha düşünceleriyle, mantığıyla hareket eden ve kendi çıkarları olmadığında anında giden. Bakın imparator koşturmayı sever. İmparator elde etmeyi sevmez. İmparator varsa işin içinde sizler kaçtığınız müddetçe değerlisiniz. Ama ne zamanki duygularınızı belli ettiniz, imparator kaçar. Der ki yok, ben bu kadar duygusal yoğunluğa gelemem. Ben özgürlüğüm. Ben özgür insanım. Ben bunu yapamam.
Ama bakıyor siz de böylesiniz. Sizin enerjiniz de böyle. Yani şeyi şaşırmış. Ben seni nasıl yöneteceğim? Sen zaman istersin. Sen sorumluluk istersin. Ama Joker kartıyla Joker bir sıfır kartı. Ben bir olma enerjisinde olamıyorum. Ben benim. Ben enerjisindeyim. Tekilim. Bir olmak, ikimizin bir olması gibi bir şeyi kabul edemiyorum. Ben kimseyle bir olamıyorum. Bakın bu insan evli olsa da ilişkisi de olsa neyse bir olamıyor. Birlik bilincine giremiyor. O kadar çok ben merkezli bir insan ki ve birlik enerjisinin getirdiği o sorumluluğu istemiyor. Kimi insan vardır da hep biz enerjisindedir ya, bu kişi hep ben enerjisinde. Ben istersem olur. Ben ister gelirim, ister giderim, ister severim, ister sevmem. Bu benim vereceğim bir karar. Ben seninle bir enerjisine girersem senin sorumluluğunu almış olacağım. Ama Joker sorumluluk almak istemez. Üstelik bu Joker'in imparator karışımı bir Joker var önümüzde. Yani kesinlikle sıfat koymak istemiyor. Sen sensin, ben benim. Ona göre bir ilişki yaşamak istiyorsan gel yaşayalım. Böyle. Yani burada işte biz sevgili olalım. İşte ben sana hesap vereyim, sen bana hesap ver. Adımız sevgili olsun falan, böyle bir şey istemiyor. Ama gönlünden de benim anladığım kadarıyla sizi çıkaramıyor. Devamlı dönüyor, dolaşıyor, dönüyor, dolaşıyor. Size geliyor enerji olarak. Çünkü işin içinde bir araba var. Araba da devamlı git gel git gel git gel ama mücadele de var işin içinde. Birbiriniz için mücadele etmek zorundasınız. Ve aklınızdaki insan aslında çok savaşçı ve mücadeleci bir insan olmasına rağmen konu duygusal bir şey gelince duygusal konularda biraz sıkıntılıyızmış gibi hissettim. Çocuklar kavga etmeyin. Bak öyle bir enerjiye girdik ki şu an kedilerim birbirlerine böyle bir tehdit şey yapıyorlar. <laughs> Nasıl işte yayılıyor değil mi frekans arkadaşlar? Ben neyi konuşuyorsak hemen o bizim hayatımıza yansıyor. Bak, bak şimdi. Yer kavgası. Neyse işte bizler düşüncemizde ağzımızdan ne çıkıyorsa onu hayatımıza yansıttığımızda bugün canlı bir örnekte görmüş olduk. Ben şu an çünkü böyle bir tartışma <laughs> enerjisi görüyorum burada. Ve diyor ki kılıç dörtlüsü, ben imparator gibi gözükebilirim ama ben diyor duvarlarımı indirdiğim zaman gerçekten kedi gibi bir insanım meselesi oluyor. İçim acıyor, kalbim acıyor, kalbim sıkıntılı. Ama yani elimden gelen de bu. Benim karakterim bu. Beni bu şekilde kabul etmeni istiyorum. Üstelik aşk ateşi kartıyla sana karşı sen bana düşüncelerimi sordun ama ben sana duygusal bir şeyler de besliyorum. Senden güçleniyorum. Seninle birlikte güçlü hissediyorum kendimi fakat bazı problemler. Özellikle bakın yani burada bir Aile kartı vardır. Dikkatli bir şekilde baktığınız zaman aranızdaki ailesel durumlara bakın şimdi. Tılsım onlusu dediğim zaman bir, sizinle tamamlanamadığı için üzülüyor olabilir. İki, ailesi vardır, sorumluluğu vardır, size gelemiyordur. Üç, ailesiyle sizin aileniz aynı fikirde değildir, aynı görüşte değildir. Ne aynı dili konuşuyorsunuzdur, ne aynı gelenekleri, görenekleri hayatınızda yaşatıyorsunuzdur. Bir fark vardır. Yaş farkınız vardır, medeni durum farkınız vardır. Toplum sizi onaylamıyordur, olabilir. Yani tılsım onlusu dediğimiz zaman böyle bir durum vardır arkadaşlar. Ama bu insan sizden vazgeçemiyor gibi de geliyor. Umursamaz, hiçbir şey umursamıyormuş gibi, çok güçlüymüş gibi görünse de alt planda çok acı çeken bir çocuk var. Bunu unutmayın. Ve size imparatoriçe vermesi verip verebileceği en güzel kart. Çünkü hayatına girmiş ya da girebilecek olan hiçbir insan sizin elinize su dökemez. Bunu çok farkında. Çok farkında. Öyle. Tabii ki. Herhalde. Herhalde. Evet arkadaşlar, bakalım duygusal durumlarına. Orada ne var ne yok. Evet. Aklındaki kişinin sana karşı duyguları nedir? Seviyor mu seni? Kalbine söylüyor. Aklındaki kişinin sana karşı duyguları nedir? Kalbinden neler geçiyor? Aklındaki kişinin sana karşı duyguları, kalbinden geçenler, hissiyatı. Duyguları için Pia'dan da çekelim arkadaşlar. Aklınızdaki insanın size karşı duyguları. Güzel. Şimdi bakın şöyle bir durumun içerisinde. Duygularım yok değil. Kesinlikle güneş var işin içinde, ne olursa olsun senden besleniyorum. Sen benim tutkumsun. Sen benim zaafımsın. Senden ciddi derecede besleniyorum. Hatta sana şunu söyleyeyim. Seni içten içe kıskanıyorum. Kıskançlık kartını verdi. Ve kupa üçlüsü var. Kupa üçlüsünün yanına gelen vesaire kartlar kombine edildiğinde yine kıskançlık enerjisi var. Ama her yol mübah bana. Sen adım atacaksın, ben değil diyor. Sen adım atacaksın. Ben her zaman kazanan kişi olacağım. Aklınızdaki insan Şöyle bir tercih yapıyor hayatında. Haklı olmak mı? Mutlu olmak mı? Haklı olmayı tercih ediyor. Sonucu mutsuzluk bile olsa haklı olmayı tercih ediyor. Asla yenilgiyi kabul etmiyor. Çok hırslı, çok güçlü. Güç arzusu içerisinde. Ben daha zengin, daha güçlü, daha iyi, daha harika olmak istiyorum. Ama duygularımda sana adım atmak istiyorum, gelmek istiyorum. Bak kupa şövalyesi var, çok güzel ama işte bir tarafım sana gelmek istiyor, bir tarafım da seninle ilgili mücadelenin içerisine tekrardan girmek istemiyorum. Sen mücadele istiyorsun, ben mücadele istiyorum. Ben sana istediğin ilgiyi, alakayı, zamanı nasıl vereyim? Maddi, manevi benim sana zamanım yok. Benim şu anda hiçbir şeye zamanım yok. Tek düşündüğü şey iş, güç, iş, güç. Bunun üzerinde ama alt planda artık çok yalnız ya. Artık çalışmaktan yorulmuş, yetişmeye çalışmaktan yorulmuş, aceleden yorulmuş, durup nefes almayı unutmuş. Size karşı olan tutkusu ve zaafı çok. Fakat bakın sorumluluk artışı kartıyla sizi bir sorumluluk olarak görüyor ve bu sorumluluğa kendini bir tık hazır hissetmiyor gibi ama adım atmak istiyor. Ne olursa olsun. Bu işin bir sonu olsun ya da olmasın bilmiyorum ama sana adımla gelmek istiyorum. Seni çok düşünüyorum. Keşke farklı zaman, farklı mekan, böyle bir fırsatımız olsaydı da seninle bir ilişki yaşayabilseydim. Ama yok. Evet, kötü konuşmuş. Canınız yanmış belki de onun konuşmaları yüzünden, tavırları yüzünden. Üzülmüşsünüz. Belki bunu affetmekte zorlanıyorsunuz ama bu şekilde yapmalıydım diyor aklınızdaki insan. Duygum yok diyemem ama bu duygu beni yani ne kadar duygum olursa olsun, ne kadar sana şu çok güzel bir kupa şövalyesiyle adım da atmak istesem, asa altılısıyla gelmek de istesem gelirim ama ne yöne gidecek bu ilişki inan ben de bilmiyorum. Gelirsem de benden bir beklentin olsun istemiyor. Beklentiye girme, sana geleyim. Sorumluluk almamı isteme, geleyim. Ama öbür türlü çok zor, çok zor. Aşmamız gereken, üstesinden gelmemiz gereken çok insan ya da çok olay var diyor aklınızdaki insan ama kesinlikle duygusuz değil. Sizin için risk almak bile istiyor. Hayatında risk almak istiyor. Artık sizinle birlikte olmak nasıl bir risk teşkil ediyor bilemem. Onu siz bileceksiniz. Ben hikayeyi bilmiyorum. Sizi tanımıyorum. Ben enerjiyi okuyorum. Risk almak bile istiyor sizin için çoğu konuda. Belki de sizin için çok risk aldı. Bu da olabilir artık. Bunu yapamıyorum diyor belki de.
Bakın, belki çok genç birisiniz. Hayatın başındasınız. İçine evlilik ne bir şey, hani böyle bir şey yok diyelim hani. İkiniz de özgür insanlarsınız. İkinizin de medeni durumu birbirine uygun, ailevi durumu birbirine uygun. Yani denksiniz diyelim. O niyetle açıp izlediniz. O zaman bunu nasıl yorumlarım derseniz eğer, o zaman içerisinde de zihinsel engel var diyebilirim. Yani geleceği hakkında çok kaygılı olabilir. İlk önce sorumluluklarım, eğitimim, param, hayatım, ondan sonra aşk dediği için de sizden kendini geriye çekiyor olabilir. Bu da belki de genç arkadaşlarımızın duyması gereken bir yorum idi. Bunu da söyleyeyim. Duygusuz değil. Hatta kıskanıyor musun diye soru olarak sormayacağım bile, sizi çok bile kıskanıyor. Kıskanıyor. Korkuları da var ama size bir şeyleri kabul ettirmeye çalışıyor gibi. Sen benim kurallarımı kabul et. Benim ilişki tarzımı kabul et. Yıldız kartı. Ben zaten seni beğeniyorum ama benim kurallarıma göre oynayalım bu oyunu diyor. Siz anladınız artık. Bilemiyorum, kabul eder misiniz, etmez misiniz? Evet. Peki aklındaki kişi seni özlüyor mu? Aklındaki kişi seni özlüyor mu? Özlem var mı bakalım? 3 tane çekelim bunu. Allah çok şükür. Hep birlikte güzel yaşayalım. Evet. Aklındaki kişi seni özledi mi? Özlem var mı? Yani senin bak şimdi diyor ki aslında güvende hissetme kartı var burada. Seninle güvende hissediyorum. Evimde gibi hissediyorum. Seninle birlikteyken kendimi koruma içgüdüsüyle hareket etmiyorum. Senin beni her şekilde kabul edeceğini biliyorum. Bu sebepten sen bana güvende hissettiriyorsun. Ama darmadağınım, kafam çok karışık, kalbim çok karışık, çok seçimsizim, kararsızım. Evet, içimde bir yerde özlüyorum. Böyle içimi sıkan bir şey var. Yani özlem sardığı zaman çok sarıyor. Ama mantığıyla hareket eden bir insan olduğu için duygularını bastırabiliyor. Bunu her insan yapamaz ama çok mantıkçı insanlar yapabiliyorlar. Duygularımı bastırmak zorunda kalıyorum. Niye? İnançta kuvvet ve taraf tutma kartı var. O kadar çok bazı şeyleri tabu haline getirmiş ki.
Yani A'sı, B'si, C'si, işte kadın dediğim böyle olur, erkek dediğim böyle olur. İşte taraf tutmak gibi bazı tuttuğu davranış biçimleri var. İşte doğru ve yanlışı var aslında, anladınız mı? Kendi doğrularını ve yanlışlarını ciddi derecede savunan bir insan ve bu konuda çok muhafazakar bir insan. Zorluyor insanı. Yani hani illa ki böyleyken böyle olmalı. Bunun başka bir yolu yok mu arkadaşım ya? Tek bir tane doğru mu var? Tek bir tane yanlış mı var sanki? Bir sürü yol var. Hepsi bir yere çıkar. Ama aklınızdaki insan tek bir şeye takılmış. Sabit fikirli, sabit. Yani takım tutar gibi fikir tutuyor ve doğru yanlış belirlemiş kafasında. Ona göre bir hayat yaşamaya çalışıyor ve sizler yanlış kapasitesindesiniz ona göre. Sende yanlış olan bir şey var diyor. Ama bu kötü manada değil yani. İnanç, inanç. Halbuki başka yollar da var ama başka yolları göremiyor bile. Özlem var ama inadından da zaten adım atmama. İnat biri, inat, çok inat. Ben size söyleyeyim ama özlem sardı mı çok sarıyor aklınızdaki insana. Zor bir karakter, Allah sabır versin sizlere. Ben anlatırken bile böyle bir Allah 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 oldum. Peki aklındaki kişi yaptığı ya da yapmadığı herhangi bir şeyden size karşı pişmanlık duyuyor mu? Aklındaki kişi pişmanlık duyuyor mu ya? Pişmanlığı var mı? Aklındaki kişinin pişmanlığı var mı? Sana yaptığı ya da yapmadığı herhangi bir şeyden pişman mı? Valla yalan ve kurnazlık kartı var. Yani diyor ki aslında yalan söylediyse yalanlarından dolayı pişmanlık var ama şöyle net olarak pişmanlığı yaşıyor diyemem. Oturup bunu düşünüyor da diyemem size. Çünkü kafasında şöyle bir şey var. Benim hayatımı sen biliyordun zaten. Sen benim hayatımın ne kadar yoğun olduğunu biliyordun. Evet, bilmediğim bazı şeyler vardı belki. Ama genel olarak ben sorumluluk alamayacağımı belli ettim sana diyor. Bak ben önümü göremiyorum zaten. Benim hayatım elverişli olsa ben zaten seninle birlikte olmayı seçerim. Sen benim için imparatoriçesin. Ben zaten seninle birlikte olmayı tercih ederim. Ama ne var burada? Devamlı her şeyi zamana bırakmak var. Her şey, hiç acelesi yok. Hep bir zaman, hep bir zaman, hep bir zaman.
Pişmanlık meselesinde de zamanla pişman olacak arkadaşlar. Zamanla. Şu anda öyle çok yoğun bir pişmanlık var diyemem ama zaman içerisinde vuracaktır bu. Özellikle retrolar var. Bakın 26 Kasım'la 8 Mart'ta çok ciddi retrolar yaşayacağız. Bu retroların etkilerini ben Instagram hesabımdan paylaştım. Oradan girip okuyabilirsiniz. Mars Yengeç retrosuyla Merkür Yay retrosunu. O Mars Yengeç retrosunda o Aralık'la Mart arasında bakın görün siz kimler kimler pişman olacak, kimler kimler dönecek. Ben size önden söyleyeyim olacak olanları. Evet. Peki. Aklındaki kişi yakın gelecekte sana bir adım atacak mı? Biraz vakit var ama adım atacak. Zaten şu anda özlem içerisinde. Sizi kaybettiğini de düşünüyor. Demek ki epeydir harekete geçmemiş. Siz tekrardan orada mısınız diye bir yoklayacakmış. Özlemiş çünkü zaten özlem çok var, tutku çok var. O yüzden adım var. Adım var. Hem de çok hızlı bir şekilde hiç beklemediğiniz bir anda bir adım gelecek aklınızdaki insandan. Kaybedip kaybetmediğini test edecek. Nabzınızı deneyecek yani, siz anladınız. Evet, dişil enerji kartlarımın bu açılım için tavsiyesi ne olacak? Dişil enerji kartlarımın bu açılım için tavsiyesi ne olacak? Bir görelim bakalım. Peki melek kartlarımın bu açılım için tavsiyesi ne olacakmış? Melek kartlarımın bu açılım için tavsiyesi ne olacak? Diyor ki, bakın ayna dedik. Ne dedim zaten açılımda da? Biz ne düşünüyorsak, ne konuşuyorsak onu karşı taraftan görüyoruz. Ama olaylar şeklinde, ama kişi şeklinde görüyoruz dedim. Ve buradaki ayna etkisi diyor ki çevrendeki dünyayı gözlemle ve içsel benliğini keşfet diyor. Daha ne diyebilir ki? Sana gelen kişilere bak. Gözlemlediğin, şahit olduğun olaylara bak. Hiçbiri şans eseri senin önüne tesadüfen gelmiyor diyor. Bu gözünü sabah açıyorsun. Kendi hayatını uyanıyorsun arkadaşım. Bir başkasının hayatını uyanmıyorsun sen. Sonra ne yapıyorsun? Hazırlanıyorsun, dışarı çıkıyorsun diyelim. O dünya senin dünyan. Gördüklerin de sana ait şeyler. Topluluğa ait gibi geliyor değil mi? Dışarı çıkıyorsun, binlerce, yüz binlerce insan var.
Bir tek sen mi şahitsin? Yok değilsin. Herkes herkese şahitmiş gibi geliyor ama öyle değil. Olayı öyle düşünmeyin. Evet, bu konu öyle 5 saniyede söyledim bitti değil. Üzerine düşünülmesi gereken bir şey olduğunu çok farkındayım. Ama bu mesajı layıkıyla alan aldı diye düşünüyorum. Her güne sen kendin dünyan için uyanıyorsun. Dışarıda gördüğün ufacık iki çiftin kavga etmesi, seni hiç tanımadığın iki çiftin kavga etmesi bile senin için mesajdır arkadaşım. Demek ki kendi içinde bir dönmen lazım. Ben buna niye şahidim? Benim kulağım bunu niye duydu? Benim gözüm bunu niye gördü? Niye böyle insanlar? Kendini ilk önce keşfedeceksin ki diyor. Şikayet ettiğin şeylerde bir değişiklik olsun. Verimli kabul kartı var. 33 kart. Ne olduğunu veya olmadığını kabul et artık diyor. Çünkü sen ne ne olduğunu biliyorsun, ne ne olmadığını biliyorsun. Buna bir dikkat et. Ve diyor ki başkalarının yargıları hakkında endişelenmeden hayatına kaldığın yerden devam et. İnsanlar ne diyecekmiş, ne yapacakmış bunun endişesine düşme diyor. Affet kartıyla affetmen gerekenleri affet. Kin duyma, nefret duyma. Bilgelik kartıyla sen bir bilgesin, sen bir şifacısın, bilgesin, özel birisin. Gerçekten herkes biriciktir, tektir, herkes öyledir. Ve diyor ki sen kendi içsel benliğini keşfet ve kendi iç sesini dinle. Şu anda sana gelen sesleri bile duymuyorsun. Vesvese halindesin. Kafanda binlerce düşünce, kaygı, endişe bunlar varken doğru olan düşünceyi hissedemezsin. Doğru olan yolu bulamazsın diyor. Bu konuda da kendini geliştirmen gerektiğini söyledi melek kartlarım ve dişil kartlarım. Umuyorum bütünün hayrına olmuştur. Umuyorum benden alması gereken mesajı en layıkıyla alması gereken kişiler almıştır. Sevgiyle, neşeyle, mutlulukla, sağlıkla, bereketle kolay bir şekilde hayatımızı idame ettirmek nasip olsun diyelim. Benim için her zamanki gibi keyifliydi. Sizler için de eğer öyle olduysa lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım alma verme dengesi açısından. Bu hepimiz için çok değerli. Ve benden kişisel özel bir danışmanlık almak isterseniz eğer aşağı açıklamalar kısmında Instagram adresim, mail adresim mevcut. Oradan Özlem Hanım'a ulaşıp randevunuzu kolayca oluşturabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiler.